Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi bismillah. Kuşlarımızı salalım. Bunu kapatacağım. Annem diyor kapıyı kapat da yavrular üşümesin. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. Hadi geç, hadi geç, hadi geç, hadi geç. Hadi geç. Hoppala. Eşhaneleri maalesef ki hala düzeltemedik arkadaşlar. Pazar gününe kadar bekleyecekler. Sebebi benim yoğun olmamdan kaynaklanıyor. Sebebi benim yoğun olmamdan kaynaklanıyor. Pazar günleri biliyorsunuz ki izinliyim. O zaman düzeltmeleri yapacağız. Nereye koyacağımıza karar vereceğiz. Siz niye çıkmıyorsunuz? Gel bakalım. Gel kız. Gel bakalım aslan. Gel bakalım. Prenses. Şu yerlere geçelim. Evet. Hadi gençler hadi. Bu şamlar yani hiç görmedim aralarında yemek yediklerini ha. Sürekli kaytarma çabasındalar. Sürekli kaytarma çabasındalar. Oğlum siz de aralarına girin. Yemeğinizi yiyin. Yani öyle değil mi Allah aşkına? Şunu kapatayım. Çünkü kuşlar girmeye çalışıyor. O arada kavgalar oluşuyor. Sıkıntı meydana geliyor. Şimdi reisle Güllü'yü eşledik arkadaşlar. Büyük ihtimalle Güllü ufaktan belini bükmüş gibi görünüyor. Şöyle bir alayım. Var mı bir şey? Bakacağız. En kısa sürede Güllü'den yumurta bekliyorum. Reisin damarını çoğaltacağız arkadaşlar inşallah. Aranslarımız zaten devam. Göğün akışlımız yavrusunu büyüttükten sonra büyük ihtimalle tekrardan yumurtlamaya başlayacak. Ama şu an yavrunun yuvalıktan çıkmasını bekliyorlar yumurtlamak için. Fitilli dişi ve erkek yani yavrular kuyruklarını verdim arkadaşlar. Kanatlarına gelecek olursak artık son iki telekteler. Onlar artık yavaş yavaş adam olmaya başlayacaklar.
Bak reis görüyorsunuz güllüyü kovalıyor. Yani fazla kalmaz. Bir hafta veriyorum. Bir hafta sonra %90 güllüden yumurta bekliyorum. %90 güllüden yumurta bekliyorum. Şamlılar da yumurtlamak istiyorlar ama önümüz gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Evet. Büyük ihtimalle zaten branda çekeceğim önlerine, eşhanelerine ama olsun yine de risk almak istemiyorum. Bu sene çok canımız yandı. Yavrular tarafından gerçekten. Bu yüzden aynı can yanmasını bir daha çekmek istemiyorum. Yaşayan bilir diyorlar ya. Biliyorum siz de benimle beraber bu acıyı yaşadınız, farkındayım. Çünkü bunlar sadece bana ait olan kuşlar değil. Hepimizin, hiçbirimizin canı yanmasın arkadaşlar. Bu sene biraz dayanacağız, idare edeceğiz. Ara sıra böyle bir iki tane belki çite atacağımız kuşlar olur. Ama yazı, yani kışın tam bitimine doğru son bir ay kala kışın kar mar yağar, ufak bir hava ısınmaya başlar. Ondan sonra hemen kuşları eşe atmaya başlarız. Zaten o sırada ufaktan ufaktan yavrular damlamaya başlar. Kümes olmuş olacak. Yani yerimiz biraz açılacak. Artık yavaş yavaş üretime geçeceğiz. Ama bu kışı atlatmamız lazım. Dediğim gibi bu kışı atlatmamız lazım. Kışı bitirdik mi her şey bize doğru işlemeye başlayacak. Göğün akışlar toprak yok. Annem onları aç bırakmıyor. Allah razı olsun. Annem ben yokken bile önlerine yemlerini, sularını koyuyor. Benim yokluğumu yaşattırmıyor onlara. Ben de gelirken tekrardan zaten yemlemeye başlıyorum. Sulamaya başlıyorum. Kara nakışlı yavru artık yavaş yavaş kuyruğunu verdim. Ufak tefek böyle bir iki kanadını verdim. Fazla yormak istemiyorum kara nakışlı yavruyu. Zamanla olacaktır. Nakışları da çıkmaya başladı, kanat nakışları. Kara nakışlı yavrudan inşallah bir sıkıntı oluşmazsa nakışlı yavrudan umutluyum arkadaşlar. Olacağını düşünüyorum. Boyu, posu, fiziği güzel. Nakışları, makışları, rengi, mengi güzel. Yani olabileceğini düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı olmazsa, ölmezse tabii. Her şey anlık oluyor biliyorsunuz. Bu yüzden fazla da üzerinde konuşmak istemiyorum. Hadi geç. Bir şeye de benzemiyorsun. Öyle diyorum ki <laughs> bir şey olmazsın sonra güzel güzel diyoruz. Bakıyoruz hastalanıyor. Hiçbir şeye benzemiyorsunuz oğlum siz. Çirkinler sizi. Siz hayırdır gençler? He? Sizle bu konuda anlaşamıyoruz. Gerçekten sizinle bu konuda anlaşamıyoruz. Yani bu kadar dışarıda takılmanızın sebebi ne? Nedir kendinizi bu kadar yadırgamışsınız? Resmen öbür kuşlardan çık oradan kızım. Resmen öbür kuşlardan Dışarıya çıkmışlar bak. Küçük enişte görüyor musun? Kara nakışlıyla kafa kafaya kapışıyor bak. Küçük enişte gerçekten bu konuda yetenekli. Aha. Bak bak bak. <laughs> Boyuna posuna bakmıyor ha. <laughs> Tamam oğlum anladık. Anladık. Kral sensin. Bu kümesin lideri sensin. Farkındayız. Ama yeter yani. Herkese gider, herkese gider. Olmaz yani oğlum bak bak. Dayak yer durursun. <laughs> Tokat atıyor bak bak. Komik ya. Küçük enişte çok komik ya. Gerçekten küçük enişteyi çok seviyoruz. Küçük enişte <laughs> videolarına mesela herkes hasta gerçekten. Küçük enişte bizim maskotumuz ya. O bizim maskotumuzdur maskotum. Bak bak bak. Kara nakışlı kara yani Karo. Daha doğrusu ismi Karo arkadaşlar. Karo durduğu halde küçük enişte hala gider yapmanın peşinde. Oğlum senin etin ne butun ne? Bir, bak bak. Şimdi öbürlerine yazıyor bak bak. <laughs> Fitilliği dövüyor baba. Yeter lan. Yeter serseri. Bak herkese gider, herkese gider. Buranın ağası da, paşası da, babası da benim diyor ha. Allah ömrünü uzun etsin inşallah. Şamlılar eşek. Şamlılar gerçekten eşek arkadaşlar. Yani ben şamlıların bu durumu, bu arada yavru şamı bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yavru şamı. Baba şamı. Anne şamı. Kanadında ne oldu kızım? Bakayım şunu. Heh, dökmüş. Beyaz fitilli baba baba. Yavru şamı beyaz fitilliye gider yapmaya çalışıyor. Bu arada beyaz fitilliye isim veriyorum. Bugünden sonra ismi Prens. Beyaz fitillinin ismi bugünden sonra Prens. İsmi artık Prens olarak devreye geçti. Prens güzel. Gerçekten prens gibi. Hem de beyaz atlı prens. Eşektir. Reisi de çok severim. Gerçekten reise hastayım arkadaşlar. Allah yokluğunu yaşattırmasın. Reise ben hastayım. Reis benim uçanım olacak. Yani altından çıkacak kuşlar benim uçanlarım olacak. Onun yavrusu uçurmaya çalışıyorum şey gibi. Bak güven akışlar ufaktan ufaktan birbirlerine artık sokulmaya başlamışlar. Dişi biraz kendi pusuyor. Belli ki yavaştan yavaştan yumurtlamaya hazırlanıyor. Tok mu acaba? Yavruya mı pusacak? Onu da çözemedim. Ne oldu kızım? He? Ne olur ne olmaz. Ona bir damla atayım. Ne olur ne olmaz. Çok ishal sıçıyor arkadaşlar. Dışkısı çok sulu. Çünkü çok su içiyor.
Biraz pusma var. Belki biraz strese girmiş. Ne oldu lan? Eşek herifler. Yumurta yumurta yok. Aklınızı başınıza alın. Bak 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 bak. Bak yavru Şamı'ya bak. Yavru Şam'ı reise kafa tutuyor. Artık ben de varım diyor ha. Artık ben de varım diyor. Görüyor musunuz? Artık ben de varım. Hayırdır la? Zırt dolar. Hayırdır? Bak bak beyaz fili de geldi. Tamam lan yeter yeter yeter. Çık oradan. Halımı verin. Sopamı verin. Sopamı verin. Sizin kulağınızı çekeceğim sizin. Çık oradan reis. Yeter. Hırpalama onu. Diğer Şam'ım da güzelleşti. O da kendini toparlamaya başladı. Yani ilerleyen zamanlarda ondan da artık ufak tefek hamleler bekliyorum. İstanbullumuz da fena değil. Gideri var. Güzel bir kara göz olsaydı daha güzel olurdu. Zaten Johnny'ye laf yok. Johnny aslandır maşallah. O aslandır. Halil İbrahim. <laughs> Hadi hadi. Tamam dikkat et de. Tamam da tamam. Prenses. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu? Zırto. Baba baba. <laughs> Kara nakışlı yavruyla küçük enişte birbirlerine gider yapıyorlar. Baba baba dikkat et. Kavga çıkacak kesin. Johnny eşek ya Johnny. Johnny kırmızı nakışlıyı kovalayıp duruyor ama ben bu aralar istemiyorum. Çiti düşmelerini istemiyorum. Biraz bir şu soğuğu atlatsaydık her şey artık bizim aleyhimize işleyecekti. Ama o da eşek ha bak. Herkese gider, herkese gider lan çitlenbik. Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.